Merhaba arkadaşlar. Bir suçlunun anne babası, çoluk çocuğu, akraba-i taallukatı da sırf onunla akrabalık bağları olduğu için sizce suçlu olur mu? Elbette hayır. Buna kanunda suçun şahsiliği ilkesi denir. Yani suç sadece işleyeni ilgilendirir. Kur'an-ı Kerim'de aynı bu hakikate işaret eden bir ayet-i kerime vardır. Şöyle buyurulur: Estağfirullah ve la teziru vaziratun vizra uhra. Yani hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Bu ayet-i kerime adaleti mahzayı ifade eder. Yani katıksız yüzde yüz adalet. Bu ayet-i kerimeyi iki mana ile anlayabiliriz. Birincisi az önceki mana. Diyelim ki bir mümin kardeşine fena bir sıfatından dolayı küstün. Olmaması gereken bir durum fakat farz edelim ki oldu. Fakat kalkıp da bu düşmanlığı onun masum ve günahsız ana babasına, evlad-ı iyaline teşmil etmek, işte o çok büyük bir zulümdür. Ayetin ikinci manası da şudur: bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden onun sair masum sıfatlarını da mahkum etmek hükmünde olan o mümin kardeşine adavet etmek ve kin bağlamak, şüphesiz ki insan çok zalimdir ayetinin hükmüne kişiyi masadak eder. Çünkü hikmet, hakikat ve İslamiyet sana bunu ihtar ederken sen nasıl kalkıp da kendini haklı bulursun ve benim hakkım var dersin? Dostun dostu dosttur diye bir söz vardır. Çünkü muhabbet ve sevginin sebebi olan iyilikler aynı muhabbet gibi nurdur ve dolayısıyla sirayet etmek ve yansımak onların özelliğidir. Bundan dolayı atasözü gibi dillerde dolaşan güzel bir söz vardır. Bir göz hatırı için çok gözler sevilir. Fakat hakikat noktasında şerlerin ve düşmanlıkların sebebi olan fenalıklar aynı şer ve toprak gibi kesiftirler. Başkasına sirayet etmemek ve yansımamak gerektir. Başkasının ondan ders alıp şer işlemesi ayrı bir konudur. Hal böyle olunca ey insafsız Adem, hakikat böyle gördüğü halde sevmediğin bir adamın sevimli masum bir kardeşine ve taallukatına adavet etmek ne kadar hakikate zıt olduğunu eğer hakikat bin isen anlarsın.